Akıllı yatırımın peşinde infox, infox.
Günaydın, herkese merhabalar. yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş Salı günündeyiz. Haftanın ikinci işlem gününde önümüze bakacağız. Haftada önümüzdeki gelişmeler nasıl olacak ve haftanın ilk işlem gününde değerlendirerek başlayabiliriz. Vakit kaybetmeden grafiğimizi ekrana alırsak hemen dünün bir değerlendirmesini yapalım. Grafiğimiz geldi. Şöyle bakalım. Pazartesi coşkulu bir açılış yaptık. Güzel bir açılış yaptık. Ondan sonra aynı güzellikte bir kapanış maalesef ki yapamadık. Günlük bara açılış itibariyle bakarsak kırmızı renkte. Önceki tarihi zirvemiz on bir bin altı yüz, yani Ağustos ayında gördüğümüz bölge. Bu bölgeye yaklaştıkça satış baskısıyla karşılaştık. Ama güzel tarafından bakarsak on bir bin iki yüz elli bir önceki tarihi zirvemiz ve önemli destek ve direnç bölgemiz. Buranın kırılımı gerçekleşti. Zaten haftayı bu bölgenin üzerinde kapatmıştık. Daha sonrasında hafta sonunda yaşanan gelişmelerle birlikte buranın üstünde fiyatlama gördük. Burada ne zaman rahatlarız? Şöyle bir on bir bin altı yüz seviyesine bir yatay çizgi atarsak, bu bölgenin üstünde bir günlük kapanış görürsek rahatlarız. Şimdilik bu bölgede kararsız bölgede olduğumuzu söyleyebilirim. Çünkü dün açılış sonrası güzel bir açılış yapmış olsak da sonrasında gelen satışlar bir miktar bazı tahtaları bozdu, özellikle ana tahtalarda. Daha istekli olan hisseler de vardı. Biraz daha geriye kalan kar satışı gördüğümüz hisseler de vardı. Belirleyici olan durum on bir bin iki yüz elli bölgesinin korunup korunamayacağı olabilir diyebilirim. Sizlerden gelen hisse senetlerine de bakacağım tabii ki, bu yayında değerlendirmelerini yapacağız. Ama her zaman olduğu gibi tekrar hatırlatıyorum ki uzmanlık alanım V I O P olduğundan dolayı vadeli işlem opsiyon piyasasında işlem gören hisse senetlerini değerlendireceğim. Yani hisse senedi sorularının BIST otuzdan gelmesini tercih ediyorum. Bu hisselere bakabiliyorum sadece. Endeksten bu şekildeydi. Hisselere geçmeden bir de bankacılık ve sanayi endeksine bakmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Bankacılıkla başlayabiliriz. Bankacılıkta yine aynı hattayız. Yani şöyle gösterebilirim ki son düzeltme hareketli ortalamalara yaklaştıktan sonra, yani fiyatlar normalleştikten sonra tekrar yukarı yönlü çevirmiştik yönümüzü bankacılık tarafında. Şu an için yine dün belli kar satışları geldi. Yani bu bölgeye işte on altı bin sekiz yüz diyebiliriz ama tek bir rakamdan ziyade şu şekilde bir direnç hattı çizmek bence daha doğru olacaktır. Bu bölgeyi geçmekte bir miktar zorlanıyoruz bankacılık tarafında. on altı bin seviyesinin üstünde kaldığı sürece burada da problem şimdilik görünmüyor ama tabii ki bir miktar burada kar satışlarının baskı oluşturmaya devam edebileceğini söyleyebilirim Xbank için. Destek seviyesi olarak da yine on beş bin yedi yüz daha önceki destek bölgesini, bu bölgeyi takip edebiliriz. Sanayi biraz daha önemli bana göre. Tabii ki endekste önemli bir yükseliş görmemiz için işte dolar bazlı önümüzde bıraktığımız dirençleri görmemiz için. Şimdi biz burada tarihi zirve gördük. Temmuz zirvesine ama dolar bazlı oldukça uzağız. Yine aynı şekilde Mart ayı zirvesinin üstünde olsak da dolar bazlı o seviyenin altındayız. Ağustos da yine aynı şekilde. Yani burada dolar bazlı güzel bir hareket yapabilmemiz için, işte Türk lirası bazlı on üç bin on dört bin hedeflerine gelebilmemiz için hem bankacılık hem de sanayi tarafının devreye girmesi gerekir. Bu bağlamda bankacılık endeksinde on yedi bin seviyesinin üstünde kalıcılık önemli olacaktır. Bir de sanayiye bakarsak, şöyle ki sanayi tarafında yükseliş onayı diyebileceğimiz bir hareket yapmıştık son düzeltmeyle birlikte. Mayıs ve Temmuz aylarından gelen alçalan trend kırıldıktan sonra bu bölgeden tekrar bir kalkış görmüştük. Burada a, takip edeceğimiz direnç bölgesi yine bankacılıkta da benzer olduğu gibi geçtiğimiz yıldan gelen bu hat. Yani neresi diye soracak olursanız on beş bin üç yüz seviyesi tarihi zirve bölgesi sanayi endeksimizde. Sanayi hisseleri için kaderini belirleyecek bölge burası olacak. on beş bin üç yüz seviyesinin üstünde bir kapanış görürsek sanayi hisselerinde bir süre daha rahatlama görebiliriz. Çünkü şöyle bakabiliriz olaya. Şimdi biz uzunca bir süre, bir, bir buçuk yıl gibi bir süre hemen hemen tüm pozitif haberlerde, ondan sonra tüm iyi gelen verilerde bankacılık endeksiyle fiyatladık bunu. Öncelikle bankalar alıma geldi. Sanayi tarafında alım görmedik uzun bir süre. Daha sonra satışlar geldiğinde, düzeltmeler geldiğinde de bankalardan daha sert satışlar gördük. Bu biraz yüksek faiz ortamının aslında sebebiydi. Yani burada faizler geriye geldikçe aslında iki yüz üç yüz baz puan faiz indirimleri de çok fazla bir şey ifade etmiyor sanayi tarafı için. Çünkü sanayicilerin baktığımızda burada paranın maliyeti düşmüyor. Finansman yükleri çok fazla azalmıyor ama Kritik eşiklere geldikçe artık yüzde otuz beş, yüzde otuz gibi politika faizlerinin altına geldikçe paranın maliyetinde, finansman yüklerinde belirgin bir azalma olacak. Aslında hani biraz konjonktür değişikliği, sanayi tarafı da bunu fiyatlıyor diyebilirim veriler iyi geldikçe. Tabii ki Eylül ayı enflasyon verisinin de beklentinin üstünde gelme ihtimali olduğunun altını çizelim. Biraz özellikle eğitim tarafı benim kafamı karıştırıyor. Son birkaç aydır baktığımızda geçen ayın Ağustos ayının verisini saymazsak hep beklentiden daha iyi veriler gördük ve bununla birlikte aslında coşku geldi piyasaya. Ağustos ayında beklentinin üstünde bir, beklentiden daha kötü bir enflasyon verisi aldık. Eylül ayında gelecek veri tabii ki önemli olacaktır. Yılın sonunda yüzde otuzun altında enflasyon oranı hala hedef olarak bulunmakta ama bunun gerçekleşmesi için de Eylül ayı verisinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eylül ayı verisine göre projeksiyonlarda değişebilir. Sanayi endeksinde de bu şekildeyiz. on beş bin altı yüz seviye, on beş bin üç yüz seviyesinin üstünde bir günlük kapanış arıyoruz. Destek arama açısından da olası düzeltmelerde daha yakın hareketli ortalamalarımıza bakarsak, yani hareketli ortalamalardan biraz uzaklaşmış durumda. Çünkü sert bir hareket geldi. Burada destek seviyesi olarak da on dört bin beş yüz bölgelerini önemli destekler olarak takip edebiliriz. on dört bin sekiz yüz seviyesi de yakın destek olarak takip edebiliriz. Son kırılan direnç bölgesi Cuma günü itibarıyla. Hisse senetlerinden devam edebiliriz. Türk Hava Yolları sorulmuş ilk olarak. Türk Hava Yolları'na bakacak olursak üç yüz kırk liralarda yeni bir tarihi zirve yaptıktan sonra endeksin de biraz düzeltmeye çekilmesiyle birlikte yine bir düzeltme gördük. Verilerin bu tarafta iyi geldiğini görüyoruz. Temel anlamda bir problem yok. Zaten havacılık iyi gitmeye devam ediyor. Türk Hava Yolları da benim havacılık tarafında temel anlamda en beğendiğim hisse senedi zaten. Burada elli günlük hareketli ortalamayla takip edebiliriz. Şu an için baktığımızda kısada bu şekilde bir alçalan kanal oluşumu var. Bu kanal nasıl yukarı yönlü kırılır? üç yüz otuz lirada bir günlük kapanış görmemiz gerekir. Yukarı yönlü baskı var ama dünkü coşkuda bunu kırmaya maalesef ki yetmedi. Aşağıda da destek seviyesi olarak üç yüz on dört, zamansallıkla üç yüz on beş liraya gelebilir. elli günlük hareketli ortalama var. Gördüğümüz gibi Temmuz ayından beri kırılmamış önemli bir destek. Daha öncesinde de yine direnç olarak çalıştığını teyit etmiş. Türk Hava Yolları'nda üç yüz otuz liranın üstünde bir günlük kapanış tarihi zirve getirebilir diyorum. üç yüz on dört lira elli günlük hareketli ortalama yakın desteği. Enka İnşaat sorulmuş sonrasında.
Enka İnşaat endekse göre uzunca bir a, süredir pozitif seyreden hisselerden bir tanesi. Hatta kayıtlı grafiğim de vardı sanıyorum. Oradan ilerleyelim. Daha önceki yayınlarda kırdığı kanalın alt desteğine gelirse alım fırsatı olur diyordum. Sonrasında bu ay içerisinde buraya bir temas, buraya bir yaklaşma gerçekleşmiş. Buradan bir a, kalkış yapmış. Şöyle ki her dönüşte, yani endeksin her yukarı dönüşünde yeni bir tarihi zirve yapıyor. Yani endekse göre oldukça güçlü. Burada bana göre en önemli sebep fiili dolaşım oranının yapılan geri alımlarla birlikte oldukça azalmış olması. Bu genel olarak pozitif fiyatlıyor. Özellikle bu tarz ana hisselerinde endeksimizin farklı bir örnek işte Garanti Bankası'nda da aynısını söyleyebiliriz. Fiili dolaşım oranı azaldığı için X Bank'a göre daha pozitif seyrettiğini genellikle görüyoruz. Enka İnşaat'ta da bana göre en büyük itici güç fiili dolaşım oranının azalmış olması yapılan geri alımlarla birlikte. Burada henüz Rusya-Ukrayna tarafında önemli bir gelişme yok. Yani son dönemde pozitif bir haber almadık o taraftan. İşte o tarafa göre hareket eden, oradan gelen gelişmelere göre hareket eden hisselerin büyük çoğunluğunda önemli bir hareket yok ama uzunca süredir devam eden savaşa rağmen Enka İnşaat'ta pozitif seyrin devamını e, görüyoruz. Devamlılığını da bekleyebiliriz. Önceki e, tarihi zirve seviyesi şöyle bakarsak yetmiş dört kırk seviyesi. Buranın üstünde kaldığı sürece kısa vadeli olarak seksen lira kanal tepesine hedefler. Ama altına gelirse sert hareketler yapabildiğini de görüyoruz. Yani trendin ana yönü şu an için yukarı yönlü devam ediyor. Yine aynı şekilde altmış beş lira gelirse bir alım fırsatı oluşturabilir diye düşünüyorum. yetmiş dört kırkın üstünde kaldığı sürece Enka İnşaat'ta bir problem görmüyorum. Astor sorulmuş. Bakalım hemen. Son dönemde gelen hisse satışı burada baktığımızda yüz dokuz lira fiyatından gerçekleşmişti ortaklara. Bu bölgenin destek olduğunu zaten daha öncesinde görüyorduk. Yani bir maliyetlenme var burada baktığımızda. İşte en son buradan pay alan yatırım fonlarında maliyeti burası oldu. Bu bölge dün gelen satışlarla birlikte yine coşkulu bir açılış. Ardından gelen satışlar kırılmış oldu. yüz dokuz liranın üstünde bir kapanış görmeden düzeltme biraz daha olası bir senaryo gibi geliyor bana. Yani uzun vade için beğendiğim hisselerden bir tanesi ama teknik anlamda kısa vadeli olarak biraz daha dinlenme bölgesine geçmesi daha olası gibi görünüyor. Şöyle ki yüz otuz lira bu hissenin üç senelik direnci, halka arzından beri çalışan direnci, işte iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yıllarında direnç olarak çalışmış bir bölge. Güç toplayıp da burası yukarı kırıldığında çok yüksek bir marj açabilir diye düşünüyorum. Çok yüksek bir potansiyel var. Ama öncelikle buranın geçildiğini görmek daha güvenli olacaktır. Şu an için yüz dokuz lira desteği kırılmış görünüyor. Günlük bir kapanış görmemiz üstünde daha güvenli olacaktır. Hareketli ortalamalarımıza bakarsak iki yüz günlük hareketli ortalaması yüz iki lira seviyesinden geçiyor. Zaten yüz lirada önceki yatay desteğiydi hissenin. Psikolojik rakamlar aynı zamanda, işte bu tarz psikolojik rakamların bizim borsamızda destek ve direnç olarak çalıştığında sıklıkla görüyoruz. <clears throat> Burada yüz lira gelirse baktığımızda güzel bir alım fırsatı olabilir diye düşünüyorum. yüz dokuz liranın ama önemli bir destek seviyesi olduğunu ve kırıldığını hatırlatmak isterim. Öncelikle buranın geçildiğini görmekte güvenli olacaktır. Sasa'yla devam edelim. Sasa'da büyük bir hareketten sonra <clears throat> önemli bir düzeltme görmüştük. Yani yükselişin yüzde baktığımızda yetmişe yakınını, yetmiş yetmiş beşini geri alan bir düzeltme görmüştük. Buradan tekrar yön yukarı yönlü olarak döndü. Şöyle ki Sasa'yı ben şu şekilde takip ederim ki dört liranın üstünde kaldığı sürece, hatta üç doksan yedi diyebilirim, kabaca dört lira. Yukarı yönlü potansiyel burada devam eder. Baktığımızda Eylül ayı içerisinde destek ve direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Zaten yine aynı şekilde düz bir rakam, psikolojik bir seviye bizim borsamızda genellikle çalışır bu rakamlar. Dün her ne kadar baktığımızda satış baskısı diğer hisselerde olduğu gibi atış, açılış itibariyle olsa da az bir farkla da olsa pozitif kapatmayı, yani açıldığı yerin bir kademede olsa, olsa üstüne kapatmayı başarmış. Ben burada dört liranın üstünde kaldığı sürece potansiyelin devam ettiğini söyleyebilirim. Kapanış itibariyle dirençlere bakacak olursak dört yirmi beş seviyesinin üstünde bir günlük kapanış görürsek trend daha ivmeli şekilde devam edebilir diye düşünüyorum yukarı yönlü. dört liranın üstünde burada kalıcılık devam ettiği sürece benim düşüncem potansiyel devam eder.
Akbank'a bakalım. Zaten Xbank bakmıştım, yani bankacılık endeksinin grafiğine baktık. Akbank'ın da buna oldukça paralel hareket ettiğini genellikle görüyoruz. Yani grafik oldukça benzer. Likiditesi en yüksek senet olduğu için bankacılık endeksinin içerisinde burada genellikle grafik benziyor. Şöyle ki yetmiş lira bölgesi önemli bir direnç seviyesi Akbank'ta. Buranın üstünde günlük kapanış görsek ana yönün değiştiğini takip edebiliriz. Bir miktar daha sanayi lehine burada ibrenin değişeceğini düşünüyorum endekste. Bankacılık tarafındaki en önemli senet Akbank. Burada henüz endeksin yeni tarihi zirve yaptığı bölgelerde burada yeni bir zirve görülmedi. Baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalama hissenin ana desteği, yani geri çekilmeler bu bölgede alım fırsatı oluşturabilir. Endekste olası bir düzeltme veya sanayi tarafında sanayi endekste daha pozitif bir ayrışma. iki yüz günlük hareketli ortalama altmış bir lira seviyesi önemli bir destek. Diğer hareketli ortalamalarına bakacak olursak eğer elli günlük hareketli ortalamamız da altmış beş lira seviyesinden geçiyor. Zaten son düzeltmenin tekrar yukarı yönlü döndüğü bölge. Yani altmış beş lira ve altmış bir lira destekleri, yetmiş lirada önemli direnç seviyesi diyebilirim Akbank için. Gübre fabrikaları sorulmuş. Buradan devam edelim. Grafik bir ayda eskide kalmış. Evet. Şöyle gübre için üç yüz lira önemli de direnç seviyesi diyorduk. Yine düz bir rakam. Dün baktığımızda endekse göre de oldukça pozitif kalan hisselerden bir tanesiydi. Yani açılış sonrası alımların kuvvetli devam ettiğini gördük. Burada üç yüz on altı lira seviyesi önündeki önemli direnç ama şöyle ki üç yüz liranın kırılması bence oldukça pozitif. Yani bu bölgenin üstünde kaldığı sürece pozitif fiyatlama ben devam edebilir diye düşünüyorum. üç yüz on altı lira neresi diye bakacak olursak burası Mart ayı tepesi geçilemeyen ve önceki Aralık ayında, yani malum hepimizin hatırladığı çok sert düşüşte hisseyi tutan, burada düzeltiyorum, düşüşü başlatan bölge, yani önemli bir bu bölge maliyet bölgesi yukarıda ve içeride kalanların, zararda olanların maliyetlendiği bölge olduğu için önemli bir direnç bölgesi oluşturuyor. üç yüz liranın üstünde kaldığı sürece bence oldukça pozitif görüntü devam ediyor. üç yüz on altı lira önemli direnci diyebilirim. üç yüz liranın üstünde kaldığı sürece benim düşüncem bir problem yok teknik görüntüsünde. Alarko sorulmuş. Grafiği güncelleyelim.
Şöyle ki Alarko Holding'de dün gelen satış tam olarak yüz günlük hareketli ortalamasından geliyor. seksen yedi lira. Açılış sonrası genel olarak satıcılı hareket ettiğini gördük. Daha sonrasında desteğini de test etti. seksen beş liranın altında kapanış görmediğimiz sürece yani destek seviyesinin üstündedir diyebilirim. Çünkü önemli bir dirençti. Günlerce deneyip dört gün boyunca deneyip sonrasında kırılım yaptığı bölge. seksen yedi liranın üstünde günlük kapanışta biraz daha ivmelenebilir diye düşünüyorum. yüz lira ana direnç seviyesi, teknik anlamda buraya doğru bir hareket gelebilir. Tabii ki endeksinde bir miktar burada izin vermesi gerekli. Yani şu an için maalesef endekse bir hikaye yaratıp da endeksten pozitif ayrışabilecek bir potansiyel içerdiğini temel anlamda düşünmüyorum. Teknik olarak takip etmek bu bakımdan daha doğru olacaktır. yüz liranın üstünde bir günlük kapanış görürsek burada biraz güç gösterisi olabilir hisse için. Ama şu an için biraz endekse kıyasla zayıf göründüğünü söyleyebilirim. seksen beş lira desteği ve seksen yedi lira direnciyle kısada takip edebiliriz Alarko'yu. Pegasus aa, sorulmuş. Pegasus'a bakalım. Havacılıktan M S C I satışlarıyla birlikte oldukça negatif ayrışmıştı. Burada baktığımızda hareketli ortalamana bakarsak iki yüz günlük hareketli ortalamasına kadar bir a, tepki gördük. Burada a, negatif ayrışmasının sebebi M S C I endeksinden çıkışlara bağlı olan satışlardı. Yani burada a, yurt dışındaki yabancı fonların yüklü satışlarını gördük. Bu satışlar aynı zamanda Türk Hava Yolları'nın tarihi zirve yaptığı dönemde oldu. Yani havacılığın oldukça pozitif gittiği dönemde negatif etkilenmişti bundan dolayı. Haziran ayında gördüğü dip seviyeye kadar geri çekilme gördük. Yani Haziran ayı neydi diye hatırlayacak olursak İran-İsrail Savaşı'nın başladığı, Brent petrol fiyatının çok sert hareket ettiği, dolayısıyla en çok etkilenen sektör olan havacılığın da buradan payını aldığı bir dönemdi. Türk Hava Yolları'nda iki yüz yirmi, iki yüz elli liradan fiyatlandığı bir gündü. Yani Türk Hava Yolları burada üç yüz liraların üstündeyken Pegasus hala iki yüz otuz üç lirada. Yani burada bana göre potansiyel biraz daha, her ne kadar temel anlamda Türk Hava Yolları'nı daha makul bulsam da daha kısa orta vadede Pegasus'un fiyatlama açısından biraz daha burada cazip olduğunu düşünüyorum. Destek seviyesi olarak iki yüz yirmi dokuz lira, kabaca iki yüz otuz lira diyebiliriz. Buranın üstüne kaldığı sürece bir a, problem görünmüyor. Yine aynı şekilde iki yüz yirmi lira önceki toparlandığı, konsolide olduğu destek bölgesi. iki yüz yirmi dokuz liranın üstünde kaldığı sürece bence potansiyelli olarak devam edecektir. Endeksten ayrışma ihtimalinde burada a, düşünmek lazım. Çünkü endeksin yükseldiği, a, rally yaptığı dönemde, yani yukarı trend verdiği dönemde kendi a, dinamiklerinden, teknik dinamiklerinden dolayı, fon satışlarından dolayı, yabancı çıkışlarından dolayı satış yemiş bir hisseydi. Burada endekse göre a, güçlü de kalabilir diye düşünüyorum. iki yüz kırk bir lira iki yüz günlük hareketli ortalama. Buranın üstünde bir kapanış görmek a, gücünü teyit edecektir diye düşünüyorum. Dünkü kapanış özelinde bakarsak çünkü açılıştan sonra gelen a, günün dibinde kapanış bir miktar görüntüyü kısa vadede bozmuş durumda. iki yüz yirmi dokuz liranın üstünde kaldığı sürece problem yok diyebilirim kısa vadede yine de. Kozal'a bir bakalım. Dün hareketli olan hisselerden biriydi Koza grubu hisseleri. Şöyle ki uzunca bir süre dinlendiğini gördük yatayda. Burada hareketli ortalamalar çok yataylaştı. Bir anlamı kalmadı, o yüzden kapatıyorum. Şöyle ki buradan gelen alçalan formasyon dün gelen alımlarla birlikte kırılmış oldu. Zaten Koza Altın, Koza Anadolu ikisinde de işte İpek Enerji, bunların hepsinde yükselişi gördük. Gelen haber önemliydi. Öncelikle yani şu uzun kırmızı barda gördüğümüz bulunan ve çıkaracak olan rezervler şirketlerin piyasa değerine oranla oldukça fazla. O bakımdan bir katalizör etkisi yaratabilir. İlk olarak satışı burada satış fırsatı olarak kullanılsa da daha sonrasında endeksten güçlü kaldığını, alımlarla karşılandığını gördük. Yani burada yirmi beş yirmi diyebilirim. Üstünde kaldığı sürece güçlü görüntü devam eder. Bu bölgenin üstünde kaldığı sürece bence potansiyel yüksek diye düşünüyorum. Zaten uzunca bir süre baktığımızda borsadan negatif ayrışmış. Uzunca bir süre, yani büyük bir rallinin ardından uzun bir süre düzeltme yapmış hisselerden bir tanesi. O bakımdan burada potansiyelin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Tabii ki yirmi beş yirmi seviyesini A destek olarak takip edersek bu şekilde takip edebiliriz teknik anlamda. Tekrar yorumlara bakıyorum. Garanti Bankası sorulmuş.
Garanti Bankası söylediğim gibi teknik olarak bankacılığın içinde pozitif ayrışmaya daha yatkın. Çünkü özellikle itici bir güç olan fiili dolaşım oranının düşük olması yine aynı şekilde hakim ortağın yaptığı geri alımlarla birlikte burada bir katalizör etkisi yaratmakta. Zaten temel olarak baktığımızda da karlılık olarak en iyi bankalardan bir tanesi. Şöyle ki önceki tarihi zirve kapanış olarak bakarsak yüz elli iki elli satışında geldiği bölge oldu dün itibarıyla. Bu seviyeyle takip edebiliriz. Yani yüz elli iki ellinin üstünde bir günlük kapanış görürsek burada yükselişin devamını yeni tarihi zirveleri görebiliriz. Zaten temel anlamda bankacılıktan pozitif ayrışıyor. Bankacılık yukarı devam ettiği sürece de pozitif ayrışmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Destek seviyesi arayacak olursak biraz daha genişten olası bir düzeltme ihtimaline karşı, yani yüz günlük hareketli ortalamanın sürekli olarak üstünde kaldığını görüyoruz. Yani Mart düzeltmesinden sonra hiç bu ortalama kırılmadı. yüz günlük hareketli ortalama gelirse yüz otuz beş lira seviyesinden geçiyor. Önemli bir alım fırsatı olur diye düşünüyorum. elli günlük hareketli ortalamada yüz kırk liradan geçiyor. Ana destek olarak yüz otuz beş lira seviyesini söyleyebilirim. Çünkü gördüğümüz gibi Mart ayından beri hiç aşağıya kırılmamış ve sürekli olarak destek çalışmış bir bölge Garanti Bankası'nda. yüz elli iki elli üstünde kapanışlarda yeni tarihi zirveler görebiliriz. yüz otuz beş lirada ana desteği olarak söyleyebilirim. Saatimiz dokuza gelirken yavaş yavaş bir de endeksin üstünden geçelim isterim. Tekrar bir seviyeleri konuşalım. Şöyle ki dün çok güzel bir açılış yaptık ama aynı güzellikte bir kapanış maalesef ki yapamadık. Genel olarak yani çok sert bir satış görmesek de endeks açıldığı rakamın altında bir kapanış yaptı ve belli başlı hisseler hariç birçok hissede de satış baskısı gördük. Burada önceki tarihi zirvemiz on bir bin altı yüz seviyesi Ağustos ayında gördüğümüz, üstünde bir günlük kapanış endeksi rahatlatacaktır. on bir bin altı yüzün üstünde bir günlük kapanış arıyoruz. Yukarı yönlü gidişin devamı için şart olarak. on bir bin iki yüz elli seviyesi de yine önemli direnç seviyemizdi. Cuma günü kapanış itibariyle kırılan seviyeydi. Buranın üstünde kaldığımız sürece de teknik anlamda bir bozulma görüntüde ben görmem endeksimizde.
Bu seviyelerle takip edebiliriz. Yani on bir bin iki yüz elli on bir bin altı yüz bandında oluşacak tepkileri, hareketleri göreceğiz ve kırılıma göre pozisyon almak daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Saatimiz de dokuza gelmişken bugünlük yavaş yavaş yayınımızı sonlandıralım. Herkese öncelikle sağlıklı, daha sonra mutlu, huzurlu, daha sonrasında kazançlı, bereketli bir gün ve ardından hafta diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Akıllı yatırım peşinde Infox, Infox.